Ziraat Bankası eski Genel Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Şenol Babuşçu bizlerle birlikte. Sayın Babuşçu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Bilge Hanım.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ben tabii şöyle bir duyuru da yapmış olayım. Tanıtımlarda da zira aktardık. Gazeteci Bora Erdin de bizlerle birlikte olacaktı ama teknik bir sıkıntı yaşadık kendisiyle, daha sonra ilerleyen günlerde sorularımızı ona da soracağız diyelim. Devam edelim. Sayın Babuşçu, tabloyu ekrana getirdik. Şimdi şöyle bir bakalım. Asgari ücret şu anda 5500 lira. Açlık sınırı 7000 lirayı aştı. Yani şunu söylemek mümkün. Asgari ücret açlık sınırının altında kaldı. Cumhurbaşkanı da dün akşam işçilerimizi hayat pahalılığı karşısında ezdirmemekte kararlıyız dedi. Ama bu nasıl olacak, ben bunu merak ediyorum. Temmuz ayında %30 civarında bir artış yapılmıştı ve bu da çok büyük bir artış gibi aslında duyurulmuştu. Sadece 2 ayda bu para tamamen eridi. Yılbaşında bunu nasıl telafi edecek iktidar, ne dersiniz?
Şimdi yılın ikinci yarısında TÜİK'in enflasyonu, Temmuz-Aralık enflasyonu tahminen %20'ler civarında çıkacak. Normal koşullarda enflasyon oranında zam yapılması lazım asgari ücrete. %20 civarında, 6500 civarında, 6500-7000 arasında bir rakam olması lazım. Fakat Cumhurbaşkanı'nın söylemi de ve seçimin bulunması, seçim öncesi oy kazanmak için benim düşüncem asgari ücretin minimum %50 civarında bir zam yapılacak. Bu da 8.000 liranın civarında bir rakam ortaya çıkacaktır. Hatta bu minimum diyorum, 10.000'e kadar artabilir bu rakam. Yani 8.000 ile 10.000 lira arasında seçim nedeniyle bir asgari ücret saptanacak. Bu açlık sınırıyla bağlantılı olmadan seçimin getirdiği bir rahatlık ve para bolluğu yaratma stratejisinden kaynaklanmaktadır.
Bakın Sayın Profesör Doktor Şenol Babuşçu diyor ki asgari ücrette 8 bin ve ile 10 bin lira arasındaki bir dilime ulaşabiliriz yılbaşına kadar. Keza Dünya Gazetesi yazarı Şeref Oğuz da benzer bir açıklama yapmıştı. O da yazısında %80 artış bekleyebiliriz asgari ücrette demişti. Peki soralım Sayın Babuşçu'ya o zaman, böyle bir artış yapılsa dahi siz de söylediğiniz geçici bir rahatlama ama o kaç ayda eriyecek acaba bu yüksek enflasyonda, ne dersiniz?
Bu yüksek enflasyon ortamında 3 ile 6 ay arasında eriyecek bu. Yani seçime kadar, seçim muhtemelen Mayıs veya Haziran ayında olacağına göre seçime kadar erimiş olacak ama seçime kadar bir refah artışı, ferahlama yarattığı için AKP kaybettiği oyları toplama stratejisiyle bunu hareket edecektir. Bu nedenle Seçimden sonrası tufan şeklinde asgari ücretin arttırılması hayat pahalılığını azaltmayacak, fiyatların düşmesini de sağlamayacaktır. Enflasyon bu şekilde devam ettiği sürece erime çok hızlı 3 ile 6 ay arasında gerçekleşecektir.
Seçimden sonrası tufan, yani ben gelirsem bir çaresine bir şekilde bakmaya çalışırım ama yeni bir iktidar gelirse aslında yük bir anlamda onun kollarına bırakılmış oluyor. Şimdi efendim Cumhurbaşkanı'nın faiz açıklamasına geçeceğiz. Zira bu konu önemli. Onun öncesinde Yeni Çağ Gazetesi'nin manşetini getirsin arkadaşlarımız ekranlara ve Karar Gazetesi'nin açlıkta imtihan diyor mesela Karar Gazetesi bugün manşete taşımış az önce sizlerle paylaştığımız o rakamları. Hükümetin milleti enflasyona ezdirmeyecek önlemleri alıyoruz açıklamaları cüzdan endeksini çürütüyor. Eylül'de açlık sınırı 7.000, yoksulluk sınırı da 23.000 liraya yükseldi diyor Karar Gazetesi. Keza Yeni Çağ Gazetesi de benzer bir şekilde manşetten vermiş haberi. Açlık sınırı asgari ücreti ezdi geçti diyor. Türk İş 4 kişilik ailenin açlık sınırının 4245 lirayla asgari ücreti 1745 lira aştığını duyurdu diyor. Durum böyle. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir televizyon programında ortak yayına katıldı. Gazetecilerin sorularını yanıtladı. Şimdi o sorulardan biri faizle ilgiliydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki faiz artırma artık bizden beklemeyin. Faiz artmayacaktır, inmeye devam edecektir. Ve yıl sonuna doğru tek haneli rakamlara inmiş olmayı hedefliyoruz dedi. Az önce ekranlara taşıdık. Şimdi Merkez Bankası'nın son aldığı kararla faiz 12'ye çekilmişti. Yani bu indirimler devam edecek. Yıl sonuna doğru bu hedefe ulaşılabilir mi? Onu soracağım. Ve bir de Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları elbette önemli. Dolardaki hareket küresel çapta devam ediyor. Dolar güçleniyor. Dolayısıyla doların yönünü merak ediyoruz ve elbette bunun bize yansımasını Sayın Babuşçu.
Şimdi olayın birkaç tane boyutu var. Geçtiğimiz yıl Eylül ayında enflasyon %19, faiz %19'du. Biliyorsunuz Ocak ayına kadar 1 puan, 2 puan veya 100 baz puan, 200 baz puan düşürülerek Ocak ayında faiz 14'e indirildi. Fakat faiz indirilmesiyle birlikte enflasyon zıpladı. Enflasyon zıplayınca biraz hükümet bundan tedirgin oldu. 7 ay faiz düşüşüne ara verdi. Ve Eylül ayında tekrar başladı şimdi. Başlamasının gerekçesi şundan kaynaklanıyor. Eylül'de 14'ten 13'e indirdi. Ağustos ayında Eylül'den önce Ağustos ayında 14'ten 13'e indirdi. Bu ayda 13'ten 12'ye indirdi. Şu an faiz 12. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında da görüldüğü gibi her ay 100 baz puan indirime devam edecek. Yani Ekim ayında 100 baz puan, Kasım ayında 100 baz puan, Aralık ayında 100 baz puan devam edecek ve %9'a düşürülecek faiz. Bu neden yapılıyor faiz? Faiz düşürülmesinin temel sebebi şu. Aralık ayında enflasyon baz etkisi nedeniyle 10 puan civarında düşecek. Cumhurbaşkanı şunu çıkıp diyecek. Bak faizi 5 aydır düşürüyoruz. Enflasyon da düşmeye başladı. Faiz düştü, enflasyon da düştü. Benim teorim doğrudur demek için faizi düşürüyor. Piyasalara etkisi çok fazla olmayacaktır. Bunun nedeni şu. Etkin olmayan bir faiz yaratıldı ortada. Etkin olmayan bir faiz yaratıldığı için faiz 12 olmuş, 9 olmuş, 8 olmuş. Çok da etkin bir faiz olmadığı için hiçbir sorun Cumhurbaşkanı'nın görüşünü destekler nitelikte bir durum ortaya çıkmış olacaktır. Cumhurbaşkanı baz etkisini kullanmak için bunu bu şekilde yapmaktadır. Yalnız enteresan bir durum. Esas en önemli nokta şu. Faize Sayın Cumhurbaşkanı karar vermektedir. Saray karar vermektedir. Bu durumda Merkez Bankası Başkanı'nın derhal istifa etmesi lazım. Karar merci olmadığına göre Merkez Bankası Başkanı şu an sarayın basın sözcüsü durumuna gelmiştir. Sadece Merkez Bankası Başkanı değil, Para Politikası Kurulu üyeleri de derhal istifa etmelidir. Faize normal koşullarda, yasal düzenlemelerde ve tüm uygulamalarda Merkez Bankası ve Para Politikası Kurulu karar vermesi gerekirken Cumhurbaşkanı bu yetkiyi kendisine almıştır ve faize karar veren Cumhurbaşkanı'dır. Faizi sadece açıklama görevi vardır Merkez Bankası Başkanı'nın. Açıklama görevi, yani basın sözcülüğü yapma, sekreterlik yapma görevi bulunmaktadır. O nedenle derhal istifa etmelidir. Eğer Merkez Bankası gibi bir kuruma başında böyle bir oturması çok doğru değildir.
Evet, bakın Profesör Doktor Şenol Babuşçu çok önemli açıklamalar yapıyor. Bir kez daha söyleyelim, eski Ziraat Bankası Genel Müdür Yardımcısı ve aynı zamanda bankacıların hocası olarak da konuşuyor bir anlamda Sayın Babuşçu. Şöyle diyor, Merkez Bankası Başkanı'nın derhal istifa etmesi gerekmektedir. Sarayın basın sözcüsü konumundadır ve Para Politikası Kurulu üyelerinin elbette. Aslında Sayın Babuşçu, yani faize Cumhurbaşkanı karar vermektedir dediniz. Böyle olduğunu biz biliyoruz elbette. Uzun zamandır bir anlamda malumun ilanı oldu değil mi bu açıklama?
Evet, malumun ilanı oldu. Yani itiraf edilmiş oldu. Açıkça ortaya serilmiş oldu. Bugüne kadar biz biliyorduk zaten sarayın karar verdiğini. Bu da net bir şekilde söylenmiş oldu, açıklanmış oldu artık.
Evet, şimdi dolar 18 lira 54 kuruştan işlemlerine devam ediyor. Cumhurbaşkanı faizler indirilmeye devam edecek dedi. Bir yandan da tabii Merkez Bankası'nın kamu bankaları aracılığıyla bu arka kapı satışlarıyla yaptığı aslında operasyonlar devam ediyor ve dolar belli bir seviyede kontrol altına tutulmaya çalışılıyor. Şimdi bunu tabii iki konuda, iki başlıkla değerlendirmek lazım. Neden böyle bir kontrol sağlanmaya çalışılıyor? Madem böyle bir adım atılacak gibi bir soru akla geliyor. Zira bir yandan da döviz yakmak anlamına gelmiyor mu bu? Bir de şunu soracağım. Az sonra KKM'leri de konuşalım istiyoruz. O da bir açmaza dönüşüyor. Dolar nereye gider bu ortamda diye soralım.
Şimdi
Merkez Bankası sizce dolarda yeni barajı nereye kuracak Sayın Babuşçu?
Şöyle söyleyeyim, geçen yıl bu zamanlarda 128 milyar dolar olayı çıkmıştı. Geçen yıl bu zamanlarda önceki 2 yıl içerisinde Merkez Bankası 128 milyar dolar kurunu frenlemek için döviz satmıştı. Geçen sene bu zamanlardan sonra veyahut da Ocak ayından itibaren Aralık ayındaki 21 Aralık'taki kur sıçramasından sonra 9 aylık dönemde, yani Ocak-Eylül dönemindeki 2022 yılı Ocak-Eylül döneminde 75 milyar dolar daha döviz sattığı ortaya çıktı. Kamu bankaları kanalıyla arka kapıdan satıyor. Böylece toplam son 3 yıldaki döviz satışı 200 milyar dolar civarında. 200 milyar dolar satmasına rağmen dolar kurunu 6 liradan 18,5 19 liraya gelmiş vaziyette. Demek ki bu yöntem doğru bir yöntem değil, frenleyemiyor. Piyasalarda güven olmadığı takdirde siz ne kadar döviz satarsanız satın, güven olmadan döviz kurunu frenlemek zor. Bundan sonraki süreçte de frenlemeye çalışacaktır. Fakat satılabilir döviz rezervleri 10 milyar doların altında. Ne kadar müdahale edebilir? Bir ay, 1,5 ay müdahale edebilir. Ya hadi abart, 2 ay müdahale edebilir. Onun için çok, çok ciddi seçime kadar döviz ihtiyacı var. Seçime kadar döviz kurunu frenleyebilmesi için 50 milyar doların üzerinde para gerekiyor. Onu da hükümet bulmak için çok, çok, çok ciddi çaba sarf ediyor. Hepimiz gördük. Haziran ayında Suudi Arabistan Kralı ile karşılıklı en üst düzeyde ziyaret gerçekleştirildi. Swap anlaşması istendi, olmadı. Yine 3 gün önce Sayın Bakan Nebati
Bakan gitti, evet.
Suudi Arabistan'a gitti. Tekrar görüşmelerde bulundu. Görüşmeler sonucunda yine bir şey elde edildiğini veya swap anlaşması yapılabildiğini sanmıyorum ben. Şimdi swap anlaşmaları yapılamıyor. Doğrudan sermaye yatırımı gelmiyor. Portföy yatırımı gelmiyor. Borsaya yabancı yatırımcı gelmiyor, çıkıyor. Tek bir alternatif kalıyor, borç bulmak. Borç bulmanın yolu da Londra piyasalarından geçiyor. Londra piyasaları çok ciddi yüksek faiz istiyor. Türkiye ekonomisine güvenmediği için %11, 12, 13'lerde faiz istiyor. Yani neredeyse Türk lirasına verilen faizle dolara verilen faiz aynı duruma geliyor. Hükümet de %11, 12 faizi vermek istemiyor. Neden? Seçim öncesi muhalefet malzeme yapacak bunu. %12'den borçlandınız diyecek diye borçlanmak istemiyor ama son çare olarak başka çaresi yok. Elindeki bu 10 milyar dolarlık döviz satışı gerçekleştirdikten sonra kasa tam takır olacağı için 50 milyar dolara ihtiyacı olduğu için mutlaka borçlanma yolunu tercih edecektir. Yüksek faizle borçlanmayla bu sorunu çözmeye çalışacaktır. Bu döviz kurunu belli ölçülerde frenleyebilir ama ilerlemesini, sıçramasına engel olamaz. Seçime kadar götürmek niyetinde. AKP hükümetinin en başarılı yaptığı nokta şu: sorunları çözmek yerine sorunları ötelemeyi tercih ediyor.
Evet.
Sorunları çözmek yerine ötelemeyi tercih ediyor. Ve bunu da yapıyor.
Yüksek. Hı hı.
Seçime kadar da ötelemek derdinde. Sadece bu sorunu değil, başka sorunları da seçime kadar ötelemekle meşgul.
Seçime kadar ötelemek aslında dediğiniz gibi şu ana kadar yapılan en başarılı işlemlerden biri de bu. Şimdi şunu soralım, yüksek faizle borçlanmak dediniz. Bu yapılan adımlarla, bu atılan adımlarla kur belli bir seviyede kontrol altında tutulabilir. Zira bu noktada ekonomistlerden de farklı yorumlar yapılıyor. Yakında Türkiye'yi bir kur şokunun beklediğini söyleyen ekonomistler var ve aynı zamanda sizin de ifade ettiğiniz gibi kontrollü bir şekilde kontrollü artışa izin verildiği yönünde bazı yorumlar var. Siz ne dersiniz bu görüşlere Sayın Babuşçu?
Şimdi eğer döviz bulunamadığı takdirde sıçrama olabilir, ani sıçrama. Ama ani sıçrama AKP hükümetinin en istemediği şey. Bundan çekiniyor ve korkuyor ve çok tedirgin. O nedenle yüksek faizli olsa borçlanmayı tercih edecektir ve kontrollü bir kur artışıyla seçime girmeyi tercih edecektir.
Evet, şunu soralım, bir yandan da tabii kur korumalı mevduat açmazı var. Açmazı mı dersiniz, çıkmazı mı dersiniz? Zira 1.3 trilyon liraya ulaşmış durumda kur korumalı mevduatta toplanan para. Peki bu para KKM'den çıkarsa ne olacak, dövize gitmeyecek mi? Veya şunu da soralım elbette bir bankacı gözüyle KKM nasıl son bulacak? Şimdi yıl sonunda aslında 31 Aralık itibarıyla bitecek ama bunun da uzatılmasını bekler misiniz?
Kesinlikle uzatılacak Bilge Hanım. 31 Aralık itibariyle bitiyor KKM hesaplarının açılması. Fakat 31 Aralık itibariyle biterse Ocak, Şubat, Mart aylarında bunların ödemeleri gelecek. Ocak, Şubat, Mart ayları tam seçim öncesi döviz, bunlar ödenecek ve dövize hücum olacak. Dediğiniz rakam çerçevesinde baktığımızda 1.3 trilyon lira bir kur korumalı mevduat hesapları var. Bu tamamen dövize döndüğü takdirde 65 milyar dolar yapıyor. 65 milyar dolar zaten döviz yok Merkez Bankası rezervlerinde. Hepsi mi dönüşür? Hepsi dönüşmese de ben %80'inin dönüşeceğini düşünüyorum. Yani en az 50 milyar dolarlık bir döviz lazım. Bu durumda böyle bir döviz olmadığına göre krizi bile bile krize gitmektense AKP hükümetinin yapacağı doğru strateji şudur. Yine seçime kadar ötelemek stratejisi. KKM maaşlarının 31 Aralık değil 30 Haziran'a uzatılacak. 30 Haziran'dan sonra ödemeler başlayacak. Seçimde geçmiş olacak. Yine öteleme yolunu tercih etmiş olacak.
Aslında her konuda seçime kadar öteleme politikası öne çıkacak. Şimdi seçim ekonomisini de konuşacağız, kredi genişlemesini onu da soracağız ama onun öncesinde kısaca şunu da ifade edelim. FED'den biz hep Türkiye'yi konuşuyoruz, içerideki gelişmeleri konuşuyoruz ama aslında dünyada bir dolar fırtınası, hatta kasırgası yaşanıyor. FED üyelerinden arka arkaya açıklamalar geliyor ve biz anladık ki Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirimleri bitmeyecek. Hatta kararlı bir şekilde enflasyonla mücadele devam edecek. Bir yandan da işin bu boyutu var. Bunu acaba ekonomi yönetimi gözden mi kaçırıyor?
Tabii bu durum Türk ekonomisini de etkiliyor bir taraftan. Yani yurt dışındaki gelişmeler kötüye giderken yurt dışındaki gelişmeler de kötü veya ülkemiz aleyhine. Amerika burada şöyle bir strateji izledi. Ben bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Rusya, Ukrayna savaşı çıktıktan sonra Rusya'ya bir yaptırım getirdi. Bunu Avrupa ülkeleriyle birlikte dünyaya çağrı yaparak yaptı ve yaptırım geldi. Ama şuydu, Rusya ekonomisini zayıflatmak, belki hatta çökertmek. Çökertmek belki ağır bir kelime oldu ama Rusya ekonomisini zayıflatmak, toparlanmasına engel olmaktı. Bunun için yaptırımları getirdi. Fakat şöyle bir durum oldu. Rusya etkilendi yaptırımlardan. Fakat Rusya'dan daha fazla Avrupa ülkeleri etkilenmeye başladı.
Avrupa.
Şu an vaziyet şuna döndü. Amerika bir taş attı, iki kuş vurdu. Hem Rusya ekonomisini zayıflattı hem Avrupa ekonomisini zayıflatıyor. Yani kendi müttefiği olmasına rağmen Avrupa ekonomisi de aslında zayıflıyor. Bence bunu bilerek yaptı Amerika. Avrupa ekonomisi zayıflayınca tabii dolar euro paritesi biliyorsunuz aşağıya doğru geldi.
Evet.
0.95-96'larda şu an.
Tam da onu soracaktım. 0.90'lara doğru bir dip seviyesi bekleyebilir miyiz Sayın Babuşçu? Zira bu izleyicilerimiz şunu da tabii düşünmesinler.
Tam ben de onu söyleyecektim.
Aman canım dolar euro paritesi bizi neden ilgilendirsin demesinler. Çünkü bu bizim ithalat ihracat dengemizi çok yakından ilgilendiriyor.
Evet Bilge Hanım, doğru söyledikleriniz. Ben 0.90'lara kadar ineceğini düşünüyorum. Yani 0.90'ları göreceğini düşünüyorum paritenin. Bu nasıl etkiliyor ekonomimizi? Sizin de söylediğiniz gibi bizim ihracatımız euro cinsinden. İhracatımızın çok büyük çoğunluğu %70-80'i euro cinsinden. Euro cinsinden ihracat yaptığımız için euro değeri düştükçe ihracat gelirimiz azalıyor. İthalatımız ise %80'i dolar cinsinden. İthalat giderleri ise dolar güçlendikçe, dolar arttıkça artıyor. Bu nedenle Türkiye ekonomisinin zaten dış ticaret açığı ve cari işlemler açığı sorunun bulunduğu bir dönemde bu cari işlemler açığını ciddi boyutta artırıcı bir etki yaratacaktır. Bu cari işlemler açığının artması ise döviz ihtiyacını artıracaktır. Yani olay temelde döviz ihtiyacına dayanıyor. Döviz bulmadığımız takdirde her an Türkiye ekonomisi krizin içinde yeni bir krizle karşı karşıya kalabilir. Kriz içinde kriz yaşarız.
Kriz içinde kriz yaşayabiliriz. Son olarak şunu soracağım Sayın Babuşçu, seçime doğru adım adım ilerliyoruz. Zira yılbaşına kadar atılacak adımlar farklı ama yılbaşından sonra iktidarın atacağı ekonomi adımları farklı gibi gözüküyor. Yani şöyle söylemek mümkün mü? Yılbaşına kadar, yeni yıla kadar dişinizi sıkın. Tasarruflarınızı yapın. Yılbaşından sonra da bu diş sıkmanın sonucunda rahatlığa ulaşacaksınız. Nasıl? Para bolluğuyla. Yılbaşından sonrası için oldukça pembe tablolar çiziliyor Sayın Babuşçu.
Evet, söylem bu, sizin söylediğiniz gibi söylem bu şekilde olacak.
Ne dersiniz bu yorumlara?
İki boyutu var. Yılbaşından sonra iki tane ana strateji izleyecek hükümet. Birinci strateji kredilerde tamamen muslukları açacak, para bolluğu yaratacak. Kredilerde iki tane uygulamayı kesin net bir şekilde hazırlıklar yaptığını biliyoruz. Yürürlüğe koyacak iki tane net uygulamayı. Birincisi ticari işletmelere düşük faizli KGF kredisi. Bu maksimum faizi %12 olacak. Hatta %12'nin altında da olabilir. Yani maksimum faizi, yıllık faizi %12 olacak bir KGF kredisi başlatacak. İkincisi de %0,99 aylık faizli konut kredisi uygulaması başlatacak. Yine maksimum %0,99 olabilir. Daha da düşük belirleyebilir bunları. Bu iki krediyle ticari kesime rahatlatmış olacak. Bireyleri ev sahibi yapmış olacak. Böylece ciddi bir para bolluğu yaratacak. İkinci para bolluğunu ise biraz önce konuşmuştuk program başında. Asgari ücrete, memura, emekliye, işçiye ciddi zam yaparak sağlamış olacak. Bir refah ortamı yaratacak. Yani asgari ücret zammını biraz önce söylemiştim, %50 beklerken memura, emekliye, işçiye yapılacak zam da asgari ücrete yapılacak zamın altında kalmayacağını söyleyebilirim. Onlardaki zam oranında enflasyon son 6 aylık dönemde %20-25 bile çıksa %50 civarında bir zam beklentisi mevcut.
%50 civarında bir zam beklentisi mevcut dedi Sayın Babuşçu. Şunu da soralım, işte kredi muslukları açılacak yıl başından sonra, şu anda o musluklar daha sıkı, bunu söyleyebiliriz değil mi Babuşçu, Sayın Babuşçu?
Tabii şu an son 3 aydır krediler durdurulmuş vaziyette. Bu Aralık ayına kadar da sürdürülecek. Bakın sıkıntı çekerken biz refah ortamı getirdik seçim öncesi.
Yani evet, çekilen sıkıntının ardından biraz daha rahatlanmış olunduğu hissedilecek belki. Böyle anlatmak mümkün mü?
Evet, doğru Müge Hanım.
Doğru anlatabildim mi? Rasyonel açıklamalar olmayınca biz de bu şekilde anlatmaya çalışıyoruz.
Tabii ki.
Sayın Babuşçu, peki bu adımların yılbaşından sonra enflasyona etkisi nasıl olacak? Ocak, Şubat aylarında bir baz etkisinden bahsettiniz. Haliyle olağan bir düşüş zaten olacaktı. Peki bu fiyatlara yansıyacak mı?
Şimdi Ocak-Şubat aylarında baz etkisi nedeniyle enflasyon düşmüş gibi görünecek ama bu kredi musluklarının açılması ve memur, emekli, işçiye enflasyonun üzerinde zam verilmesi tabii ki enflasyonu etkileyecek.
Etiketlerde düşüş görecek miyiz?
Fakat enflasyona yansıması bunun 5-6 aylık gecikmeyle söz konusu oluyor. Yani enflasyona yansıması Mayıs-Haziran ayından itibaren olacak. Yine seçim sonrasına kalmış olacak yansıması. Seçim öncesi vatandaşı görmemiş olacak. AKP yine öteleme stratejisini gerçekleştirmiş olacak. Algı yönetimi stratejisini gerçekleştirmiş olacak. Kullandığı stratejilerden birisi de algı yönetimi, siz de biliyorsunuz. Böylece göz boyayarak, algı yönetimi yaparak enflasyon yılın ikinci yarısında bu zamlardan dolayı yükseleceği için yılın ikinci yarısında zaten seçim geçmiş olacak.
Ve her zaman olduğu gibi, her konuda da olduğu gibi işte bu konuda seçimden sonrasına ötelenmiş olacak. Ama sonrasında çok daha ekonomide kara bir tablo bizi bekleyecek. Bu kara kış geçtikten sonra, yani seçimden sonra. Profesör Doktor Şenol Babuşçu, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok kıymetli bilgiler verdiniz efendim, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum Bilge Hanım.
İyi günler diliyoruz. Evet.